Suriye'de Türk tırlarının yakılmasının ardından geçici süreyle kapatılan Hatay'ın Reyhanlı ilçesine bağlı Cilvegözü sınır kapısından sadece yardım tırlarının çıkışına izin veriliyor. Suriye'ye gıda ve temizlik maddesi götüren yaklaşık 150 tır Cilvegözü ile Babıl Hava sınır kapıları arasında oluşturulan tampon bölgede yüklerini indirerek dönüyor. Yardım malzemesi taşıyan tırların güvenliğini Türk askerleri ve muhalifler sağlarken alana her gün sadece 30 tır kabul ediliyor. Halen muhaliflerin kontrolünde olan Babıl Hava sınır kapısından tampon bölgeye indirilen yardım malzemeleri Suriye'nin çeşitli bölgelerine ulaştırılıyor. Cilvegözü sınırında oluşturulan tampon bölgede beklemek durumunda kalan tır şoförleri Türk askeri ve muhalifler tarafından korunurken can güvenlikleri noktasında şu ana kadar bir sorun yaşamadıklarını ifade ettiler.
Yükü nereye boşaltıyorsunuz?
Tampon bölgeye şu anda tampon bölge yaptılar yukarıda. Kız Kulesi'nin bitişiğinde. Oraya çıkıyoruz şu anda. Yani tehlike falan yok bizim için inşallah.
Türkiye-Suriye arasında oluşturulan güvenli alanda yüklerini boşaltmak için bekleyen tır şoförleri günlük ihtiyaçlarını sınır kapısında karşılarken bazen bekleme süresinin yoğunluğa bağlı olarak 48 saati bulabildiğini aktaran şoförler günlerini sohbet ederek, uyuyarak ya da yemek yaparak geçirdiklerini dile getirdiler.
Vallahi şu anda fazla kuyruk yok. Fazla kuyruk olmadığı için yarın geçiş yaparız.
Burada 2 veya 3 olabilir. Çalışmaya bağlı tabii. Kapı dün evvelki gün çalışmamış herhalde. Onun için bugün kuyruk oluşmuş. Geçen burada bir haftaya yakın içeride ve dışarıda kalmışız.
Numune verecekler mi size şebap?
Bu arada Suriye'ye götürülen yardım malzemeleri arasında gübre ve gıda maddeleri bulunuyor.
Suriye halkına gübre, gıda maddesi, zeytinyağı, patates, pirinç, böyle gıda maddeleri götürüyoruz.